Kripto para. Siyah maymun para biriktiriyor. Siyah maymun mutlu. Ama zaman geçiyor. Aynı para daha az muz alıyor. Siyah maymunun kafası karışıyor. Siyah maymun üzgün. Bir gün başka maymunlar telefonuna bakıyor. Hepsi aynı şeye tıklıyor. Parlak bir muz simgesi. Siyah maymun merak ediyor. O da tıklıyor. Ekranda sayılar artıyor. Yukarı, daha yukarı. Maymunlar seviniyor. Siyah maymun da bir muz coin alıyor. Sayısı sınırlı. Herkes alıyor. Muz coin değerleniyor. Siyah maymun mutlu. Telefonuna bakıyor. Günler geçiyor. Maymunlar muz coinleri satıyor. Ama sonra elektrik kesiliyor. İnternet gidiyor. Telefonlar donuyor. Sayfalar açılmıyor. Panik. Maymunlar ekrana vuruyor. Muz coin düşüyor. Siyah maymun şaşkın. Kavanozundaki para yok. Telefonundaki değer az. Çiftçi maymun pazarda duruyor. Önünde gerçek muz var. Ama sadece kağıt para kabul ediyor. Telefon göstermeye çalışan siyah maymuna sırtını dönüyor. Siyah maymun üzgün. Bir ağacın altına oturuyor. Telefonuna bakıyor. Muzcoin tekrar yükseliyor. Ama artık çok geç. Muzcoinler satıldı. İnternet gitti. Güven gitti. Kripto para.